Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de de e, ben bu, oyun, bu oyunu
Dayın fırında yok mu?
Herkese merhaba arkadaşlar.
oynayacağım.
Dayın fırında yok mu?
Hemen şöyle girelim.
Gittim anahtarı alma.
Girdik.
Yok.
Şimdi trip atar.
Çekmeceye gitmiş.
Telefondan şu baramacı. Hala trip atar.
اي
Hala bir saat trip edecek.
Neyi?
Trip atar hayvan. Diyecek yediler beni çağırmadılar.
Başla.
Yemiyoruz, biz bekliyoruz.
Çağır, vurun pencereye gelsin bu gerizekalı.
Ya ben بسمع بالمطبخ وببرم عليك.
Biz mi?
ليه؟
Yemek ye. Başka yok yumurta.
ليه؟
Tüp de yok. Hiçbir bok yok. Akşama kadar bu yumurtayı yedin yedin yemedin aç kal. Tablete koşmuş.
Türk yok.
Arkadaşlar pardon. Birazcık sesim gitti.
Nene.
O yüzden.
Sen beni seviyor musun? Emin misin?
Neden?
تعال يا ابني تعال. تعال تعال غسل وتعال.
Bak ne oynuyorum.
Ben orada kaşık var bilmiyorum getireyim gitti.
Bunları bedava alıyorum ha. Böyle bir oyun var.
Biliyorum ben bu oyunu.
Bedavaya alıyorum. Bedava.
Bedava ama oyun bitince gidiyor eşyalar.
Koy fırına biraz, biraz koy fırına.
Hayır bedava.
O bunu yer.
Ben bunun hilesini öğrendim.
تعال يا ابني تعال.
Hayat yemek ye.
تعال ما ذكرتني أنا كنت وصيت لك لبنات. هلا بوصي لك خذهم معك.
Dans edelim.
وصل لدنا لك ليش عم تقولي تعكم؟
لك لا لا لك تشتري.
Ben bu dansımı çok seviyorum.
آه؟
هلا لك شوي.
لا وصي ما بدي اكل،
ما يشتغل الزلمة بدي ياكل طريقين ثلاثة ذاته.
Melis, Melis, Meresif, Melis, Meresif, Melis.
ياكي هلا تدور على ما يجيب لك شوي على جرها بتاكل كيف؟
لأنه هذا الخبز ما بيتاكل خالص.
Aa, Melis Fis var ya.
بتكبه بتعطينا اياه.
Onu size anlatmaya çalışıyor.
هلا بروح بجيب لك من عند أمي.
هذا الكيات ما هذا.
Ah.
Melis Fis'in teri bu. Evet.
ادعي لرب الخلقك. شفت هالسفرة رحت على الخان انت
Ekle, ekle.
Aa.
جبت لك الأكل وجيت.
Sanki جايبته الي.
لا أمي
ها هم هتسني شوية مي.
Evet arkadaşlar.
seni arasınlar. Boşsun sen, iş yapmıyorsun ki.
Melisos bir.
Yatıyorsun, yemek yiyorsun, yatıyorsun. Başka bir bok bildiğin yok.
Menilos, Menilos.
Bu bilmem müşteri.
Ah, gel.
Çok da yoğunsun.
Menilos. Yani.
زاهر حط لك رز في رز.
Bir puan.
لا لا مش بقى.
Melinos.
Firuz.
ما في رز، حطي له رز.
Şimdi dans eden Hunavin.
بده دوناه.
لا.
Hunavin. Hunavin geldi. Bakalım Hunavin. O beş puan.
بدك سكر؟
Hmm.
ما تقبل هاي نعمة.
Oo.
من ماشيين من ما
Güzel.
Lali Lali La Lali
ياكلوها، يعني هلا صرت كابر.
شايفتني قاعد على الدرج يعني أنا؟
Sa Lalisa üç puan.
عش ما تقلها بتتاكل.
يا عباكم.
ما هيك نحن وين بتاكل؟ بقول
نيالكم.
Güzel olmuş ama.
لك بسويتنا. ما تحكي مشان مرة انت هيك صرت.
تمام نيالكم.
Bu kesinlikle bir trend olacak.
Efendim dayı.
İşte karşınızda Melis, Melis.
An- Tamam dayı. Ben geldim alacaktım,
Melis Fis.
Melis Fizz, kırmızı.
yoksun sen. Ama yüzüme kapatıyor ha.
Galiba kırmızılara bayılıyor.
حياة.
Sıra sende dedi.
نعم نعم.
Dur dur dur.
On.
Kazananlar seçiliyor.
Kazanan seçiliyor.
تحشي
Açtın mı?
حياة.
Sen güzeller güzeli bir kızsın.
Aa.
أعطيني شاي كاسة كافيه خاشوقة.
Dediğini anlamıyor.
عشان ترجع
شو عم söylüyor?
Ya en sonuncu olmuşum.
Masa yok mu?
Bilmiyorum.
Var orada bu çay.
En sonuncu sen olmamışsın.
Ben olmuşum.
Ver bana bir tane sana bir
Elma mi gerek var mı?
Ne? Hmm.
Sıcak ekmek bana da var. Bu benim sıcak ekmeğim.
يعني مشغولة attığım zaman neden benimle bu kadar
Ay zeytin müsait değilim.
Yeni ödül geldi.
uğraşıyorlar?
Hı?
Beş elmas veriyor.
Ne?
Ayakkabı al ayakkabı.
Arkadaşlar yakında şu petten alacağım. Ama bizde var.
Arkadaşlar onda var.
Bakın koleksiyonum var.
Yumurta getir bize. Yumurta istiyoruz. Kefir getir, yumurta.
Ekmek.
Kefirli ev, yumurta bize.
Bakın bir tane küçük, bir tane büyük, bir tane en büyüğü.
Yumurtasız ev olmaz. Hiçbir şey yemiyor kimse yumurtadan başka bizde.
Bir tane bebek, bir tane yavru.
Evdeki herkes yumurta istiyor.
Bir tane şey var böyle, bir tane de büyük var arkadaşlar.
حليتي لي ركبي والله.
E, parayı çektin mi bana?
Bir tane efsane var.
لا
Parayı çektin mi? E, eksik istemiyorum ha. Bana yok banka vermedi bilmem ne vermedi dersem bu sefer artık bitti.
Bir tane soru var.
Yok ben üç bin lira dünden beri koyuyorum.
Şöyle gel.
E, cebime giren çıkan yok. Yok yani eve getiriyorum. Ben mecbur değilim valla, kusura bakmayın yani.
Aa.
Ben çalışıp karımı eve koyacağım.
Tamam.
O siz hiç kimse e, teşekkür bile etmiyor.
Davet et.
Hiç kimsenin umurunda bile değilim. Koşuyorum it kö- köpek gibi koşuyorum. Kendimi yırtıyorum.
Yemek yapıyor.
Selen Doruk Mina Mina'yı davet edeceğim.
Yemek yaptırmıyor. Yemek yapıyor ya öğretmiyor.
Tamam Hakan. Kimseden eline sağlık istemiyorum ben.
Mina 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 kim ya?
Hiçbir şey istemiyorum. Sen bana parayı çek getir.
Baba.
Selen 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 Selen.
Hakan bak cinlerim tepemde bugün. Benimle uğraşma senin için daha iyi.
Hayır.
Ben çok gergin bir kadınım bugün.
Ece'nin arkadaşı Selen.
Bugün çok gergin bir kadınım.
Evet. P K X'de oynuyor.
Tamam. Onun için böyle para getir ver elime.
Hangi ben bak.
Adı Selen'miş, parası e, ben numarası da böyle şeymiş, sıfır elli beş elli beş seksen beş.
Muhatap olmayın elinizden geldiğince. Yumurta kefir getireceksen getir. Un, tuz getir, bir şey getir geliyorsan Hasan'la.
Bak ekmek oldu.
Un getir, tuz getir, bir şey getir.
Hiç olmaz.
Olmasan olma. Samun ekmek getir iki üç tane bu çocuklara. iki üç samun getir. iki üç börek yerler belki biraz.
Ben doydum.
Ye daha!
Hadi.
Sana koydum, sana koydum.
İki lokmayla mı doyuyor?
Geldi. Hakan amcan galiba.
Mustafa.
Mustafa abi mi?
iki yüz elli tane, üç yüz tane pide çıkıyor. Tandır çıkıyor. Akıllı gel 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 bir buçuk iki saat gelmiyor. Hasan alıyor. Hasan on tane bırakıyor gidiyor.
Mutfağa koy, akıyor.
On tane de kalmaz. Ya işçiler gelir alır.
Akıyor tezgaha.
Yine gel.
iki yüz elli tane ekmek yapıyorum her gün. iki yüz elli tane.
Kim?
O şeyden, pideden, tandırdan iki yüz elli tane.
Un istiyorum dedim sana.
Her gün. Ben ne ayıracağım, ayıramıyorum ben sana, ayıramıyorum.
Un, un. Un biraz lazım olur. Pasta yapacağım.
Seni arıyoruz, çağırıyoruz, gelmiyorsun.
Çağırıyorsun gelmiyorum. Sanki ben gelebiliyorum.
Sonra artan ekmeği, artan ekmeği hepsini daim alıyor. On tane bırakıyor. İşçiler de görüyor, alıyor. Ekmek kalmıyor.
Kenara koy orada.
Bana söylüyor ya. Ben ocağa geçsem çıkamıyorum diyorum onu.
Selma'ya söyle.
Anlamıyor anlamıyor, vallahi anlamıyor.
elli lira borcum var bu çocuğa. İşçisinden aldım elli lira.
Kimden?
İşçisinden.
Kim bu?
O çocuktan. Bilmiyorum, bir Suriyeli'den aldım elli lira. Ver çocuğa versin hemen. Varsa bozumu. Rezil olacağım.
Ben yok.
Ben anlamıyorum siz nasıl çalışıyorsunuz. Yıllardır çalışıyorsunuz, paranız yok. O kadar kazanıyorsunuz, paranız yok. Nasıl bir parasızlık çekiyorsunuz?
Öyle mi?
Hadi.
لمين هيا؟
elli lirayı al çocuğa ver. İşçisinden aldık Suriyeli çocuktan.
Ne için aldın sen sen?
Pirinç almak için ne için alacağım?
Ay dışarı çıkıyorum.
Bak verirsin çocuğa dersin teşekkür etti.
Müde getir.
Pirinç aldım, burgul. Ne aldım? Daha bitti pirinçle burgul. Tekrar gidip alacağım bugün. Ben bilseydim bu kadar yemeyeceksiniz yapmazdım. Ben bir bardak yapıyorum, herkes saldırıyor yemeğe. İki bardak yapıyorum, kimse yemiyor.
Nereye? Nereye gidiyoruz?
Yemek yapıyorum, öyle gidiyor.
Gel.
Ben bilmiyorum.
Neneme gidemeyiz. Neneme gidemeyiz.
Oturmayız, oturmayacağız. Gel. Buradayız, burada. Gel.
Hayır ki olmaz, burada oturalım.
Lina gel.
Ben gelmeyeceğim.
Bana bak, gel dedim.
Hayır, nenem izin, nenem izin vermiyor ki.
Vallahi küserim. Vallahi küstüm.
Nenem izin vermiyor.
Vallahi küstüm.
Hayır, nenemin dinle izin vermiyor.
Hapis var burada bak.
Güneş bir de.
Zaten güneş diye buradayız.
Ya da
Şu eve baksana bir.
hayat eve geçelim.
Da şu eve bak. Bak.
Eve geçelim daha iyi.
Ya Lina hayır ya. Ya Lina ya. Hayır. Burada otur. Gel. Otur yanıma.
Vallahi. Vallahi küserim.
Sence
Hapishaneye git, hapishane. Sen, sen hapishaneden kaçma planı yapıyormuşsun yıllarda.
bir arkadaşlar benim bir tane buz tavşanım gösterdim. Vanilya ağacı var, domuzum, yaban domuz, at, koyun, koyun, koyun. Bir sürü koyun var. Galaksi, hayalet.
Ay benim tuvaletim geldi, gel.
Hayır. Arkadaşlar Lina'ya bir tane şu ekmek kediden vereceğim. Lina koş, sana geldim. Sana gel, seni göstereyim.
Ay
Bu Lina. Bakın.
benle gel. Hayat benle gel.
Bu Lina.
Hayat gel benle.
Gel, geldim geldim.
Ha ben
Arkadaşlar ben dışarıda e, dur, durmayacağım. An, annem içeriye gelmemi söylemiş, o yüzden. Biraz.
erkek mi oynayalım?
Evet.